Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. sekizinci Kalimba dersine hoş geldiniz. Bu derste Benim Annem Güzel Annem şarkısını öğreneceğiz arkadaşlar. Bu videonun yüklendiği tarih itibariyle Anneler Günü'ne yaklaşıyoruz. O yüzden sekizinci dersimizde bu şarkıyı öğretmek istedim. Önceki derslerden öğrenmediğimiz bu derste olan iki tane konu var arkadaşlar. Hemen onları bir anlatayım. Öncelikle ince do notasını öğreneceğiz arkadaşlar bu ders. Aslında si ve do'yu göstereceğim ama bu parçada si, ince si yok. İnce do notası var. O yüzden do notasına odaklanabiliriz. Ama ben yine de si notasını göstereceğim. Şimdi sırayla oraya zaten bütün notaların isimlerini yazdım. Si ve do notası arkadaşlar. Si notası en ortadaki çizginin o üstündeki nota. Do notası da en üstten ikinci aralıktaki nota. Zamanla göre göre zaten iyice alışacaksınız. Sonra da orada kalimbanın sol tarafındaki tuşlar diye bir bölüm yaptım. Çizgilerin arasındaki notalar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Do zaten klasik, biliyorsunuz zaten do'yu. Kalimbanın sol tarafındaki tuşlar arkadaşlar, daha önceki derslerde de söyledim. Bu derste de bir özet yapayım dedim. Çizgilerin aralarına geliyor arkadaşlar. Mesela re, fa, la. Bugünkü öğreneceğimiz notada en üstten ikinci aralıktaki ince do notası. Orada da üst üste nasıl yazıldığını gösterdim. Re, fa, la, do gibi gidiyor. Ondan sonra kalimbanın sağ tarafındaki tuşlarda do yine yazdım orada. Mi, sol, si arkadaşlar. Bu parçada si yok. Ben yine de gösteriyorum. Mi, sol, si. Ondan sonra da üst üste yazılmışını da gösterdiğim. Notaları okurken çizgilerin üzerinde mi, çizgilerin aralarında mı olduğunu sağdaki soldaki notalara göre düşünürseniz daha kolay öğrenirsiniz. Ama tabii ki de notaların isimlerini bilin. Notalara ezbere gitmeyin. Yani notaların isimlerini mutlaka öğrenmeye çalışın. Bu derste beş tane alıştırma yazdım. İlerleyen derslerde daha fazla alıştırmalara yer vereceğim. Şimdilik birinci alıştırmadan başlıyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ve bunun tekrarı var. Tekrar işaretini görüyorsunuz. Bunu defalarca çalışın. Gibi. Ondan sonra da arkadaşlar atlayarak gitmiş ve yeni geçtiğimiz notaların altına da isimlerini yazdım. Onlara dikkat edin. İkinci alıştırma. Do, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şeklinde. Bir de notaların isimlerini söyleyeyim. Do, mi, sol, do, sol, mi, do. Güzel güzel çalışın bunları. Şimdi üçüncü alıştırmaya geliyorum arkadaşlar. İnce do'dan başlamış bu sefer. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Tekrar tekrar çalışın. Dördüncü alıştırma. Do, sol, mi, do. Beşinci alıştırma. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Yani Do'dan do'ya inici ve çıkıcı dizi yapmışız arkadaşlar. Şimdi şarkımıza geçebiliriz. Dersin başında ben iki tane bilmediğimiz konudan bahsetmiştim. İnce do notasını gösterdim. Şimdiki bilmediğimiz konuya da gelelim. O da eksik ölçü kavramı arkadaşlar. İlerleyen derslerde farklı farklı şarkılarda yine anlatacağım. Şimdi bir giriş yapalım. Eksik ölçü nedir? Aşağıda zaten tanımını yazdım. Bakın parçamız üç dörtlük. üç dörtlük olduğundan dolayı her ölçüde normalde üç vuruşluk nota olacak. Geçen derslerde ölçü kavramlarına bahsettim. Umarım unutmamışsınızdır. Şimdi üç dörtlük olduğu için her ölçüde üç vuruşluk olacağını söyledim. Ama bakın ilk ölçüde toplamda kaç vuruşluk nota var? Yarım vuruşluk iki tane nota var. Toplamda bir vuruşluk var. Şimdi nasıl olacak bu iş? üç dörtlük olmasına rağmen bir vuruşluk notayla başlıyor İlk ölçü. İşte bunun ismi eksik ölçüdür arkadaşlar. İngilizce'de upbeat olarak geçer. Eksik ölçüde parçanın ya ortalarında ya da en sonunda tamamlar arkadaşlar. Çünkü üç zamanlıyı tamamlamak zorunda, bütünlüğü bozmamak için. Bakın parçanın en sonuna, son ölçümüzde iki vuruşluk nota var. Baştaki bir vuruşluğu en sonda iki vuruşluk tamamlıyor. Toplamda üç vuruşluk notayı tamamlıyoruz. Bunu sayarken de, parçaya başlarken de, çalışırken de şöyle yapacağız arkadaşlar. En başta bir vuruşluk nota olduğu için, iki tane de eksik nota olduğu için şöyle yapacağız. bir ve iki ve üç ve diye gireceğiz. Eğer tam tersi iki vuruşluk olsaydı bir ve iki V diye gireceğiz. Yani ne kadar eksikse o ölçüden gireceğiz. Yani iki ölçü eksik, iki ölçü boş sayacağız. bir ve iki ve üç ve bir V diye gireceğiz. Zamanla oturacaktır. Çok da fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi parçamızı önce sayarak bir çalacağım arkadaşlar. Notaların isimlerini sonra söyleyeceğim. Özellikle yavaş yapıyorum ki siz de hızlı çalışmayın. Hızlı çalışınca yanlış yapma olasılığımız yükseldiği için hep başa dönme ihtiyacı duyacağız. O yüzden gereksiz zaman kaybı olmasın diye yavaş yavaş yapalım. Öğrene öğrene yapalım. bir ve iki ve üç ve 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 bir ve iki ve. Bu şekilde olacak. Ve bunun tekrar işareti var. Zaten farklı farklı sözleri olduğu için tekrarı başa dönüp farklı sözlerini söyleyeceğiz. Şimdi bir de notaların isimlerini söyleyeyim. bir ve iki ve do, re, mi, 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 fa, mi, re, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, re, re, mi, fa, la, sol, do, la, sol, mi, sol, fa, mi. Bu şekilde olacak. Orada arkadaşlar bir de bağlar var arkadaşlar. Yukarıda çizgiler var. Arkadaşlar onlara cümle bağı diyebiliriz. Neden cümle bağı diyebiliriz? Farkındaysanız başlangıç ve bitiş yerleri bağların hep bir cümle. O yüzden şimdilik onlara cümle bağı olarak adlandıralım. Cümle bağı olarak aklımızda kalsın. Bu şekilde tekrara döne döne şarkının farklı sözlerini söyleyebilirsiniz. Ben oraya üç kıtasını yazdım. Güzel güzel çalışıp annenize bu şarkıyı söyleyebilirsiniz. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.